Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü her yıl artan bir hasretle, özlemle, değerini çok daha iyi anlayarak içimiz buruk anıyoruz. seksen iki yıl önce on Kasım sabahı aramızdan ayrılan, ona en çok ihtiyaç duyduğumuz sırada dünyanın bir başka milletine değil de bize nasip olan bu büyük insanı anlamak, tanımak, insanın hayata karşı güvenini tazelediği gibi geleceğe dair umutlarımızı beslemektedir. Savaşçı, komutan, dahi Atatürk'ün düşünce sisteminde şaşırtıcı bir şekilde göze çarpan en güçlü tema insanlık sevgisidir. Atatürk devrimleri insanı merkeze alan, insanın yaşamını, özgürlüğünü, insanın refahını, gelişmesini, barışı ve işbirliğini birlikte ilerlemeyi yücelten devrimlerdir. Atatürk demiştir ki, ancak kendilerinden sonrakileri düşünebilenler milletlerini yaşamak ve ilerlemek imkanlarına eriştirirler. Bizler de kısa adı Gümyad olan Gümüşhacıköy İlçesi ve Köyleri Yardımlaşma Derneği Yönetim Kurulu olarak onun arkasından ağlamak yerine onun izinde çalışmalarımıza bütün gücümüzle devam edeceğimizi ve bizlerden sonraki nesillere bu inançla derneğimizi emanet edeceğimize söz veriyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının seksen ikinci yılında Gümyad Yönetim Kurulu olarak saygı ve rahmetle anıyoruz.